Değilsen yanımda kalacağım ben Çok güzel fikirdi kalsana kurban Ne zaman istersen aziz canımı Kullar gözlerimle al ve kurban Ne zaman istersen aziz canımı Kullar gözlerimle al ve kurban Hey! Senmiş bir gün yanımda kal, yine sana kurban İstersen bu canımı al, yine sana kurban Senmiş bir gün yanımda kal, yine sana kurban İstersen bu canımı al, yine sana kurban Değilsen yanımda kalacağım ben Çok özel fikirdi kal, sana kurban Ne zaman istersen aziz canımı Kumar gözlerimle alsana kurban Ne zaman istersen aziz canımı Humar gözlerimle al sana kurban Hey sen bir şu gün yanımda Kal yine sene kurban İstersen bu canımı al yine sene kurban Sen bir şu gün yanımda Kal yine sene kurban İstersen bu canımı al yine sene kurban